A Köylü, köylüler niye kaçıyor? <gasps> Zombi! Zombiler var, bir sürü zombi var, bir sürü zombi var. Ne yapacağım ben, ne yapacağım, ne yapacağım? En iyisi evde kalmak bence. Ne olacak? Nasıl ya evde kalacak? Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed'e. Evet tamam, on üçüncü sureyi okuduk. Allahu Ekber. Yani zombiler. iki tane, üç tane, dört tane, beş. Aa, benim arkadaşım mı? Bu Aa, benim arkadaşımın silahlarıyla hayatta kalabilirim belki. Almakta fayda var. Alalım. Tamam, aldık. Aa, bu ne? Bu ne ya? Kıyamet. Okuyalım. Eğer bu kitabı okuyorsanız virüsten kaçmışsınızdır. İnşallah yaşarsınız. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Bu nasıl bir şey? Tövbe. Her neyse. Sakin. Sakin olacağız. Bu zombilerden kurtulmanın herhalde bir yolu vardır. Yuh. Hepsi buraya geldi. Uh, birinin kolu bile koptu. Öl. Şükür. Mermimiz az. Yani az sayılır işte yani. Bir şeyler yapabiliyor muymuşuz? Bize radyum gerekiyor. Ya, radyumda tüm madenlerde. Ya boş ver ya, bunlar şeyli zombi midir nedir? Ben bu köyü kurtaracağım. Burası zaten bir ada, en fazla kaç tane zombi gelebilir ya da kaç tane köylü ölebilir ki? Beni öldürmek. Ya biz buradan nasıl kurtulacağız köylü? Nasıl kurtulacağız biz burada? Bak hala takas yaptırıyor. Korktuğum için belki takas indirim yapmışsındır. Yok, yapmamışsın. Nasıl kurtulacağız? Söyle. Bir şey söylesenize ya. Uf, kafadan vurdum.
Biz buradaki tüm köyleri, köy diyorum ya. Tüm zombileri öldüreceksek ben ilk önce birazcık tarım amaçlı gelişeyim. Allahu Ekber. Bunlar buraya nasıl geldi? Köyümüzde bir salgın mıdır nedir bir şey başlamış. Pişt, haritacı. Çiftçi. Gel. Gel gel gel. Sana yol açacağım. Açıl. Açıl. Aç. Gel. Aha. Bu işime yarayabilir. Ne oluyor Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Kaç abi kaç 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 kaç. Bu da çok kötü vuruyor. Aa, bu ne işe yarıyormuş ki? Aa, yakından görebiliriz. Daha birisileri kalmış mıdır? Yok, sis de var. Üstüne üstlük. Ha neyse. Arkadaşlar, zombi kıyameti. İlk portalımız var en azından. Portaldan kaçıp başka ülkelere kaçabilir miyiz acaba? İpeksi dokunuş lazım bana. İpeksi dokunuş yok. Yine de işimize yarar. Amacımız Nether portalını aktifleştirip buradan kaçmak arkadaşlar. Part iki gelecek. Part iki gelecek arkadaşlar.